Selam canım benim. Türkçenin unutulduğu yerdeyiz. Sultanahmet'teyiz. Biraz yürüdükten sonra bütün heybetiyle bizi karşılayan Ayasofya Camii'yi görüyoruz. Arkadan görünüşü bu şekilde. Gerçekten inanılmaz bir turist vardı. Sultanahmet'te iki tane dikili taş var. Bu örme dikili taş. Bu da dikili taş ve bana bir yerden tanıdık geliyor. Sultanahmet'e yukarıdan bakmak için bir yere geldik. Burada beni görüyorsunuz. Evet, uzaktan Ayasofya Camii ve Sultanahmet Camisi ve harika bir deniz manzarası. Burada video çekerken az kalsın eziliyordum. <laughs> Meşhur Sultanahmet köftesini yemeye geldik. Köftecinin hemen yanındaki Hafız Mustafa'ya geldik tatlı yemek için. Sosyal medyada Hafız Mustafa'yı o kadar çok duydum ki tatlılarından hep övgüyle bahsediyorlardı ve ben de çok merak ediyordum. Yani nokta atışı bir yere gelmiş oldum ama mekana da bayıldım. Çalışanların tutumuna da bayıldım. Reklam ve işbirliği yoktur bu arada, övdüm diye öyle <laughs> sanılmasın ama bir gün neden olmasın. Çok merak ettiğim Dubai gecesini aldım ama çok büyüktü. Yarısını yiyemedim ama çok lezzetliydi. Ve sonra gezmeye devam ediyoruz. Sultan Bayezid Camisi'ndeyiz. Sizin için buraları çekiyorum biraz. Aslında bu caminin içinden geçmemizin bir diğer nedeni de Merve'nin okuluna ulaşmaya çalışmamız. İstanbul Üniversitesi. <laughs>
Kulesi. Hava durumuna göre renk değiştiriyor. Sağdaki.
Şu mavi yer mi?
Beyaz yani.
Ve sonra Merve tam bir avukat gibi davranıp beni üniversitenin içeri alabiliyor. <laughs> Normalde sadece üniversite öğrencileri ve mezunlarının girebildiği bir yere girebildim Merve sayesinde. Kampüsün her tarafında kediler vardı. Seve seve gittik. Atama hemen selam veriyorum. Merve'nin fakültesine, yani hukuk fakültesine geldik. Ben de ilk kez geldim buraya ve Merve bana biraz buraları gezdirdi. Ve hemen bir kediyle tanışıp kaynaştık.
Sen nereden çıktın ya?
Şunun tatlılığına bakın, kontrole gelmiş. Bu okula kedili okul demek istiyorum. Çünkü bir anda bir kedi buluyorsunuz, onu kucağınıza alıyorsunuz ve onunla beraber gezmeye başlıyorsunuz. Ve geldik hukuk fakültesinin kütüphanesine. Üniversitede yirmi dört saat açık olan tek kütüphane hukuk fakültesinin kütüphanesiymiş. İçeriği sizin için biraz çektim. Ders çalışan öğrenciler de vardı. Çok uzun uzadıya bir çekim olmadı ama gerçekten tarihi bir okul olduğunu hissettim bu kütüphanede. Çok güzeldi. Ve kampüse şöyle bir bakarken bakın karşınıza ne çıkıyor. Beyazıt Camii. Ve ben de buradayım. Bu kadar. Öptüm.